Arkadaşlar merhaba. Bugün bir tane oyun oynayacağız. Bu oyunu ben hiç bilmiyorum. Ama eskiden çok oynardım 5 yaşındayken. Hemen başlayalım. Bak, ben buraya gelmişim. İlk defa gördüm. Bir oyunu yükleyeyim dedim. Bilmiyordum. Ah. Burada mıydık lan biz? Ha, buradaydık doğru ya. Gitmiş. Buraya eskiden şöyle yapmışım ben ya. Yemişim hepsini. Nam nam diye. Tamam şunları şöyle yapacağım. Nerede o? Şimdi bir şey bulmaya çalışacağım. O ne? O neredeydi? Altta galiba. Bir şey göstereceğim size. Aha bu. Burada. Bu bize saldıran şu an. Kaçmam gerek. Amacımız burada büyümektir. Öyle. Şuraya. Roblox'umu geri ver ver ver. Roblox'umu geri ver ver. Aklıma o geldi ya. O videoyu izlemiştim. Roblox'umu geri ver ver ver. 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 Mesela. Bak, gel lan buraya. Aa, bıcı bıcı bıcı. Gel şunlara. Doyacağım birazdan. Her an bir ekran büyütücü gelince şey gelebilir. Tamam. Ye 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 ye. Aa, yedim. Tamam, bunları yiyebileceğim artık. Bam ba ba bam. Bakalım sen canavar gelmiş mi? Hangi canavar gelmiş? Dın dın dın. Aslında ben bunun bu canavarları öldürüp yeni bu canavarları öldürüp yeni canavara geçmiştim ya, hatırladım. 5 yaşındayken. Abi 6'dayım şu an. Allah. Kaç. Kaç. Gel lan buraya. Gel. Ayrım. Ah diye ses çıkarıyor.
Yemeyin lan. O benim yemeklerim. Aa, bir şey yedim yanlışlıkla. Lap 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 lap. Arkadaşlar Roblox'u oynamak için VP beni aç. Açın. Allah. Allah yeter yapma ya, kaçırım. Tamam. Şimdi gününü göstereceğim ben onlara. Neredesin oğlum? Balık gey bayım. Aa, yedim. İşte bu adamım, işte bu adamım. Dans et, dans et. Gel lan buraya. Num, kocaman şey yiyorum. Neredesin oğlum? Gel gel. Tuvak atıyorum bu arada. Neredesin oğlum? Oğluşum burada, sen neredesin bakayım? Oğluşum seni ye. Neyse. Gel lan buraya. Biraz arkadaşlar, şimdi ben birazdan şu videoyu çekebilirim. Ne biliyor musun? Roblox kapandı diye haber vereceğim. Ama şimdi kapanmadı ya, geçti artık o. Bir tane şey kapanmış. Şunu karşı koydum. Bir tane şey kapanmış, bir şey. Ne kapanmış? Bir şey kapanmış. Roblox'u da kapatmışlar. Bir şey kapatmışlar, ben de bilmiyorum. Onu kapatıp onu açmışlar bir daha. Ulan ben de ulan onu açtınız. Roblox'u niye açmadınız lan dedim.
Yeme lan. Ben götünü vuracağım. Pon. Vurdum. Gelme lan. Gel lan. Tamam gelmedi. O orası dolu, ben buraya kapacağım abi. Yürüyün. Burası benim yerim. Gittim işte bu. Bir tane başarım kazandım. İtme başarımı. Gel lan buraya. İteceğim seni. Yukarı hadi hadi. Hadi oğlum hadi. Aa bunu ye. Oğlum siz küçücük şeysiniz lan. Yürü. Bak. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Köpek balığı düştüm. Aa yiyebiliyorum. Gel lan buraya. Gel. Nasılsın? Sen bana karşı koydun lan. Hah büyüdüm. Bir tane daha canavar gelecek abi. Yeter lan, şunları ye ye kocaman canavar geliyor. Tamam. Bu ne? Oha oha, ben buna delirdim lan, o ne? O ne lan? Kocaman şey bildi. Şunu yiyeyim ben. Bari. Şuradan bak, şuraya geliyorum. Bak şuradan. Şuradan benim durduğum yerden benim şeyim bu tabi bakabilirsiniz. Kaç tane şey yediğime. Şu an o köpek balığa bakın, oradaydım az önce. Bak burada. Köpek balığın yanına bak, orada kaç tane yediğim şeyi gösteriyor. Galiba ben de bilmiyorum. Oyunu şu an bilmiyorum. İlk defa oynuyorum. Oyunun amacı sadece böyle galiba. Bam bam babam. Sonunda bir tane sürpriz var. Haberiniz olsun. Şaka sürprizi ama. Şaka sürprizi. Tamam bitir. Oha oha oha. O ne? Neyse sonunda bir tane sürprizim var. Söylemeyeceğim biraz. Şimdi şaka ama sürpriz şaka. Neyse.
Gel lan buraya. Bam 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 bam. Bitireyim mi? Tamam, büyüdüm galiba. Çok büyüdüm. Bunları yiyebileceğim galiba. Zaten birazdan bitecek. Bir tane daha canavar gelecek galiba. Büyük bir şey. Neyse. Ne şunları ye ya. O sesi de ben çıkarmaya çalışıyorum ağzımdan. Aa, onu yiyeceğim. Gel lan buraya. Aa, yemiyorum. Niye ne yemiyorum ben? Göndereyim. Bam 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 bam. Bam bam. Oo, gelme gelme. Hoş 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 hoş. Gelme. Kalk kalk. Gelme. Gelme oluşum. Git, bir git başımdan. Git, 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 git. Git, kaçmam gerek. Git. Gitsene ya. Durdu. Alsın. Maymun ettim lan çocuğu. Maymun ettim. Maymun ettim. Tamam. Gelmem. Bak. Benim yemeklerimden yeme. Ve lütfen. Yeme. Peşimden gelmeyin sipisikler. Ben yukarı çıkıyorum. Şunlara. Bak benim geldiğim yerden de şeye bakabilirsiniz. Bak. Şuradan şuraya. Gel. Yürü ya. Her zaman seni görüyorum eşek şey. Tamam bak bak. Düşeceğim şuraya git. Tamam bak. Şuraya. Şuraya geçiyoruz. Bak şurada. Ben aşağı ineceğim abi. Bunlar bitmez ya, bitmez. Bak şuradan buradan şey yapabiliyorsunuz. Ben kaç defa dünya. Kaç tane yediğimi.
Hadi nam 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 nam. Allah. Aa, bunu yiyebilir mi? Aa, yok. Yemiyormuş. Fırdır ve beni kaçı. Sizden birazdan intikamımı ağır alacağım. Şu an ben köpek balığım. Ye beni. Aa, yem gidiyor lan. Ben ye ye. Abi siz beni bir rahat bırakın bir. Yerseniz yoksa sizin ağzınızı yerim ben de. Yiyebiliyor mu bakayım? Aa, yiyebiliyorum. Gel lan buraya. Gel gel. Oh. Oh canıma değsin. Yiyebiliyorum lan. Gel gel. Ya, intikamım bitti senden. Nerede bu? Aa gel. Gel. Şşş. Ağır intikamımı alacağım lan sizden. Nerede? Aa gel. Gel. Gel lan. Korktun mu? He? Korktun mu? Gel lan. İşte bu. Oo, yeni balık. Galiba suya attılar. Bu ne lan? Ah! Ben bunları biliyorum lan. Balık canlılarıymış oğlum bunlar. Oğlum ben sudamışım be. Şşt. Gel lan. Nom, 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 nom. Ama buzda aslı buz. Ya buzları çok sevmem ben ya. Hiç sevmem buz. Ama bu ne? Gelin. Hayır. Tak tak tak. Git git. Yediğim şeyleri biliyorum. Bunlar nasıl büyük ol? Aa, hatırladım ya. Ben şu kadarcık balon gibiydim şu. Neyse. Oo, bu ne? Bu ne? Götüne vuracağım seni. Popuşu var bunun. Bak bak. Şu sinirliğe bak, görüyor musun? Öyle. Aynı köpekler gibi. Aslında bizim sokaktaki köpekler daha kötü. Oğlum biz Fatbull'u gördük lan. Fatbull. Fatbull'u gördük. Fatbull. Biz bir yere giderken Fatbull bulduk. Biz oradan giderken önümüze Fatbull geldi. Adam dedi ki abi bir şey yapmaz ya bu. Bu zararsız şeydir. Dedi. Beni paramparça yaptı.
Ah, gel lan buraya. Siz beni öldürüyordunuz hep. Oh sonunda. Beyaz şeyleri yiyebiliyor muyum? Sen kaçmaya çalışıyor mu ya? Yiyeceğim seni. Aa. Oh, oh, bitirdim. Bitirdim. Köpek balığı artık geçeceğim kendim köpek balığıyla. Şuradan geç. Bu ne? Tamam yedim. Hadi şunu git. Git. Hadi. Oh, tamam. Tamam. Seni yiyebilirim. Gel lan buraya. Ben başkasını yemem git. Yok. Tamam. Şunu ne? Ben şu buz doğasındayım. Gerçekten bunları yiyor muyum lan ben? Tamam. Gel lan buraya. Tamam yedim. Yes. Allah. Yiyebiliyor musun? Ama yemem gerek diğerlerinde. Tamam. Oh, tamam. Mesaj. Tamam. Bitti. Bak bunlardan yemiş gidip. Çok tatlıydı tadı. Aa, bu ne? Neredeyim lan? Kayıyorum. Şunu. Aa. Penguen ne yiyorum ben lan? Penguen mi bu? Galiba. Neyse. Ben buradan kayıyorum şu an. Hareket. Oo. Kayıyorum. Hadi. Ye. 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 Hareket falan ettiremiyor ha. Tamam. Aa, şey yiyoruz galiba. Neyse. Bitti mi? Gerçekten bu kadar mı abi? Yok. Hayır de. Yine para isteyecek benden. Hayır. Başa döndüm oyun. Ha galiba bunu seçtim. Abi bu yeni yiyor. Artık bunlar yiyormuş. Ama dost yalnız. Yemiyor artık. Kendisi gelmiyor.
Bunları yiyeceğim galiba. Az önce hemen yedim lan. He, koyarak yedim onları. Aa ye bu. O ses ne lan? Bak. Görüyor musun bu ses ne? Aa, ya ağzına girin abi. Ne yapayım? Hop. Aa, yedim. Ben böyle yiyeceğim ya. Hadi oğlum. Tamam. Ben üst katını yiyeyim. Odun aldım lan ben. Artık bir daha gelemezler. Ah ne yiyebileceğim galiba. Başka bir şey yiyebileceğim mi? Şey var mı? Yok. Şunları yiyeceğim ben. Gel oğlum. Hayır. Gelemezsin lan. Sen baştan geldin. Hop. Tamam. Hop. Allah. Sen busun. Allah. Gel, gel lan. Git git. Hadi. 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 Ah. Neyse ben burada kirlini yiyeceğim ya, sinir bozucu. Oha, ayı ne arıyor lan burada? Bu ne oğlum? Bu ne bile? Ayı var lan galiba. Ayı galiba. Kutup ayısı. Denizin içinde kutup ayısı ne arasın oğlum? Götüne pot. O de. Yükseğe çık abi. Abi nereye gittin ya? Abi sen de öp. Öp çektik. Hadi hadi yürü hadi. Hadi lan. Aa büyük. Senin götünden vurarak böyle ittireceğim seni. Tamam da. Getir getir ağzıma la getir. Ağzıma ağzıma. Hadi hadi ya oğlum hadi. Tamam ben temizleyeyim denizi şimdi. Temizleyeceğiz. Hemen yiyeceğiz. Gel ağzıma oğlum. Tamam. Şimdi gidelim bir başa bakın bunu yiyelim. Yok bu ne oğlum bu ne lan balina gibi ne bu? Ben bunu anlamadım ki. Şöyle şey bu. Bu ne oğlum dikeni var bile ya. Kılıçlı bir şey yani. Bu Türkiye'de vallahi yok. Türkiye normal ya, köpek balığı olur sadece normal şey. Amerikan sıkıntılı abi. Neyse. Ben o kutup ayısını yedim mi? Güzel. Gibi up. Gibi up.
Ama gitme gitme. Hadi. Yok yok. Gel lan. Oh, o kadar. Çok güzel. Hop. Hop Allah. Kaçtın sen. Sen cezalısın lan. Gel. Ben böyle yemeyeceğim ya. Aşağıya gidip. Aa, yiyebiliyorum. Gel lan buraya. Siz kutup ayısılar. Buraya sıçıyorsunuz. Yasaklısınız çünkü. Giremezsiniz. Götünü görüyor musun? Kocaman götü var. Allah Allah. Çocuklara nasıl yiyorum bu arada, haberin olsun. Kutup ayılı. Aha. Yiyebiliyorum artık onları. Oha, bu ne lan? Ha, bunları da yiyebiliyorum. Az önce neyi yedim lan? Aa, helikopter var. Tamam. Şuradan gidebileceğim. Galiba buradan gidebileceğim birazdan. Hadi. Bu ne altta? Oo, bunlar. Bu ne lan? Alt, bu ne? Ben onu bir şey... Bak bu ne? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Neyse. Yorumlar yazsın, ben bilmiyorum vallahi. Hiç ben de ense biliyorum. Sadece köpek balıkları biliyorum. Balıkları biliyorum. Piranaları biliyorum. Başka bir şey bilmiyorum. Zehirli balıkları biliyorum. Bilmiyorum ben bir şey falan bilmiyorum. Türkiye'de zehirli balık bulmuşlar. İlk defa zehirli balık görmüşler. Hangisi nerede? Bu değil. Neyse. Aa. Küçücük şey. Ne? Pislikler çöp atıyorlar. Şimdi onu gününü göstereceğim. Nerede onlar? Çöp pislik olacak. Bari yiyin bari temizleriz. Atın lan iyice eşek. Denize kira diyorlar güzelim denize. Kira diyorlar.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve bay bay. Sürprizi hatırlayayım aslında. Sürpriz neydi biliyor musun? Şaka sürprizi. Şeydi aslında ben çocukken bunu oynamadım. Her gün ben bu oyunu oynuyorum. Ve neydi? Şimdi aklıma geldi, bunu yükledim. Videosunu çekeyim dedim. Her gün eskiden ben 5 yaşındayken oynamıyordum ya. Bir de dolandırıcı yüklemeyin, para veriyor. Neyse. Like atmayı unutma, abone olmayı unutma. Ve benim dediklerimi söyleyeyim. Bu ne bu ne dediklerimi. Bir bakın neler demişim, yorumlara yazın, tamam mı? Tamam hadi. Kapatıyorum. Hayrını görürüz.